Herkese merhaba. Öncelikle Ramazan bayramınızı kutluyorum. Ailenizle birlikte nice bayramlarınız olsun diyorum. Tabii ki bu dönemde evde geçirmek zorunda kaldık bu bayramı ama yapacak bir şey yok. Bu seferlik de böyle olsun diyelim. Yine yolumuza devam edelim ve gelin bakalım bu ara Bitcoin'de neler oluyor, kritik seviyeler neler, dikkat etmemiz gereken neler, bunlara bir göz atalım. İlk önce bugün CoinMarketCap'ten başlamak istiyorum. CoinMarketCap'te bildiğiniz üzere bütün kripto paraların değerlerini bize sunan bir site. Bildiğimiz gibi, hepimizin de bildiği gibi çoğu kripto para da Bitcoin'in seyrine göre hareket ediyor. Yalnız bu arada bayağı bir öne çıkan birkaç tane eskiden beri takip ettiğim coin var. Bunlarla ilgili birazcık bilgi vereceğim. Birincisi electroneum. Electroneum geçen seneden beri sürekli düşüşteydi. İlk çıktıklarında bayağı bir sükse yapmıştı bu firma. Hatta telefondan mining gibi bir özelliği de var Electroneum'un. Fiyatının da düşük olması çabuk elden çıkarabilmek adına güzel bir seçenek. Ve bu ara bakıyoruz %19'luk bir yükselişe sahip bugün itibariyle. Bu ara bayağı bir tırmandı. Eskiden 110-120. sıralardaydı kripto para sıralamasında. Şimdi 73. sıralara kadar gelmiş. Dikkat etmenizi istiyorum. Hadi gelin şimdi Bitcoin'de neler oluyor grafik üzerinden bakalım. Evet. Her hafta sonu pazar günleri bu tip videolar atmaya çalışıyorum bilgilendirme amaçlı. Bitcoin bildiğimiz gibi geçen sefer de söylemiştim. Şu an aslında herhangi bir yatırım yapmalık yerde değil. Bu anlamda biraz bizi sıkıntıya sokuyor aslında. Sabırsızlanıyoruz. Alsak mı, satsak mı, ne yapsak derken böyle bir çelişkiye düşüyoruz. Bu anlamda birazcık grafik üzerinde birkaç bir şey değerlendirmek istedim. Bunlarla ilgili birlikte bakalım. Şimdi ilk önce şu noktaları bir size göstereceğim. Geçmişteki, şu an haftalık ölçekte benim ölçeğim. Geçmişteki tepe noktaları bir işaretleyeceğim. Ve alt noktaları bir işaretleyeceğim. Mesela burada bir alt noktamız var. Pardon. Hemen bunu terse çevirelim. Evet, şurada bir alt noktamız var. Bir de şurada bir alt noktamız var. Şimdi bunları niye işaretliyorum? Bir trend çizgisi çizeceğim. Bu trend çizgilerinin devam ettirdiğimizde neler göreceğiz onu merakla siz de göreceksiniz. Evet, buradan başlıyorum. Buraya bir trend çizgisi çiziyorum. Ve buradan başlıyorum. Buraya bir trend çizgisi çiziyorum.
Şöyle. Evet, birazcık grafiğimi bu tarafa alacağım. Şimdi bu çizdiğim çizgileri uzattığımda bakın neler oluyor, siz de göreceksiniz. Evet, alttan da bunu uzatalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Üstteki trend çizgisine fiyat geliyor. Geçmişte olduğu gibi kıramıyor, geri dönüyor. Alttaki destek çizgisine fiyat geliyor. Aşağı doğru inemiyor, geri geliyor. Yani aslında Bitcoin fiyatları bu iki trend arasında, trend çizgisi arasında artık sıkışmaya başladı. Ve bu anlamda dikkat diyorum. Bu tip durumlarda genelde yöne nasıl karar vereceğini bilemeyiz. Burada yukarıya yönlü bir hareket başlarsa, üst trend çizgisini kırarsa devamı gelir diye düşünülür. Altı kırarsa da altın devamı gelir diye düşünülür. Benim öngörüm, tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil, tamamıyla benim fikrim. Buradan daha aşağılara, yani işte bu trend çizgisi mesela 5000 seviyelerini falan gösteriyor önümüzdeki dönemlerde. 5000 dolar seviyesinden daha aşağılara Bitcoin'in gideceğini düşünmüyorum. İnşallah diyelim yukarıya doğru gider, biz de para kazanırız diyelim. Ama yine de dikkat etmekte fayda var. Bunlar çok basit göstergeler, trend çizgisi ama o kadar da mühim bence. Şimdi niye yatırım yapamıyoruz bu dönemde? Evet, geçen de bahsettiğim gibi RSI, işte MACD gibi göstergeler hala orta seviyelerde. Yani ne üstte bize sat diyor ne de alta indiği için al diyor. O yüzden herhangi bir hareket yapamıyoruz. Şimdi burada yapılabilecek en mantıklı şey aslında sürpriz ata oynamak dediğimiz paramızın yarısıyla Bitcoin alıp beklemeye geçebiliriz. Örneğin bu seviyelerden Bitcoin aldık ve diyoruz ki herhalde yükselecek. Ama paramızın yarısıyla aldığımızda bundan sonra düştüğünde diğer yarısı elimizde olduğu için daha aşağılardan birazcık daha o para, kalan paramızla Bitcoin aldığımızda bizim alış fiyat ortalamamızı aşağı indirmiş oluyoruz. Ve bu bizim daha çok para kaybetmemize engel oluyor. Ya da borsadan iyi anlayanlar için, bu al-sat işlemlerini iyi yapanlar, kurgulayabilenler için mutlak mutlak yapılması gereken şey stop loss. Yani aldığınız fiyatın bir 100 dolar 200 dolar aşağısına bir stop loss bariyeri koyup fiyat ne olur ne olmaz buradan aşağı gelirse benim Bitcoin'imi satsın, ben paramı geri alayım. Evet, bu tip şeyler önemli. Bunlar için dikkat. Şu an yapılması gereken bunlar diye düşünüyorum. Şimdi bir de şuna bir göz atacağız. Buradan trend çizgilerimizle bir fikir edindik. Bunları bir kaldıralım. Bir de Fibonacci'ye tekrar bir bakacağım.
Fibonacci'de çünkü bize bazı güzel sonuçlar veriyor. Bu sefer, geçen sefer bu haftalık grafikte biraz uzun vadeli bakmak istiyorum Fibonacci'ye. Şöyle bir taban noktadan ne olmuş, nerelere kadar inmiş, niye inmiş, sonra bundan sonra ne olur ona bir göz atacağız. Evet, Fibonacci'yi çektiğimizde ilk önce bu yükselişi yaptıktan sonra yaklaşık %61.8 buralara kadar indi. Tekrar bir devraldı yukarıya doğru ama tekrardan 78.6'lara kadar düştü. Fibonacci seviyelerinin ne kadar güzel çalıştığını şuradan ve buradan mükemmel bir şekilde görebilirsiniz. Ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum Fibonacci geri dönüş seviyelerinin. Evet, bu anlamda şimdi grafiğimizi haftalıktan günlüğe çekecek olursak ve bu Fibonacci'yi kaldırıp bizim yakın tarihte olan bu yükselişe bir bakacak olursak, bundaki bir önceki şeye göre nasıl bir benzerlik olabilir? Bunun yollarına bakalım. Evet, şimdi tabii ki bu düşüş senaryosunda konuşulacak bir şey. Şöyle bir uzatalım. Evet, ne diyorduk? Bitcoin genelde %61.8'leri sever. Bayağı bir geri gelir, sonradan tekrar fırlar. %61.8 bize burada 6660 dolarları gösteriyor. Ondan sonraki çıkışından sonra bir öncekinde anlattığım gibi tekrar inerse 78.6 5700 seviyelerini gösteriyor. Ha, elinde şu an Bitcoin'i değil de doları olanlar, TL'si olanlar, bekleyenler için süper fırsat. 6660 ve 5720 seviyeleri. Bu aralara geldiğinde mutlak alım yapılması taraftarıyım. Ama öncelikle MACD, RSI ve Stokastik'ten bunları doğrulamamız gerekiyor. 6660, 5700, 5500 seviyeleri arasında bir yere geldiğinde RSI alttan bu bizim beyaz çizgimizi dışarıya doğru kesmişse, MACD aşağılara inmiş, aynı şurada olduğu gibi yeşil kırmızıyı yukarıya kesecekmiş gibi bayağı bir ayrılmış durumda ise, stokastik de bize aynı burada olduğu gibi şöyle yukarı yönlü bir hareket verirse mutlak alım yapılması taraftarıyım. Ama tabii ki de ne olacağını bilmiyoruz. Sonuçta bu global bir dünya. Herhangi bir haber çıkıyor. Herhangi bir Donald Trump bir şey diyor, öbürü bir şey diyor. Kim Jong füze atarım diyor. Tabii ki hepsi etkileniyor. Çin madencileri yasaklıyor. Hepsi etkileniyor bunların. Biz sadece şu an grafik üzerinde nasıl yorumlanıyor buna bakıyoruz.
Bütün hepsini birlikte değerlendirmek gerekiyor. Haberleri, global tabloyu, doların durumunu ve bununla ilgili sağlam yatırımı bu şekilde yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar Bitcoin ile ilgili. Dikkat etmekte fayda var diyorum. Eğer yükselirse, o demin çizdiğim trend çizgilerinin üzerine bir çubuk atarsa ve bu çubuk 2 gün, 3 gün, yani günlük ölçekte 2-3 tane mum koyarsa oraya, bundan sonrası gelir. Yukarıya doğru gider. Halving sonrasında o 1-1,5 yıl artış beklediğimiz dönem gelebilir diye düşünüyorum. Ama gelmezse de yine illaki bu yukarı yönlü hareketin aşağı yönlü bir dönüşü olacaktır. Bunlar hep birbirini takip eden hareketler. Mecburdur. Sürekli hiçbir zaman yukarıya gidemez hiçbir şey. Mutlak biraz geriye gelecek, bir toparlanıp ondan sonra devam edecek diye düşünüyorum. Burada son bir noktaya değineceğim. Ne olur ne olmaz yukarı yönlü istekli piyasalarda, yani artışı düşünen piyasalarda bunun ne demek oluyor? Yani insanların kafasında abi Bitcoin artacak, Bitcoin artacak sayısı, rakamı, yüzdesi fazla olduğunu düşünürsek bu geri dönüş seviyeleri 61.8'e kadar değil de %50'lerden de geri dönebilir. Evet, burada yapılması gereken şey, yine her zaman tekrarlıyorum, paranızın tamamıyla yatırım yapmamak. Ne olur ne olmaz %38'den %50'den yukarıya kıvrılır. Bizim RSI dibe düşmedi, MACD de aşağıda değil. Almadık, ne yapacağız demeyin. O yüzden ufak ufak paranızın hepsiyle değil yarısını düşük gördüğünüz seviyelerden, ya buradan bir tık yükselebilir dediğiniz seviyelerden ufak ufak alım yapılabilir. Ve bunların sonunda eğer treni kaçırmamak istiyorsak elimizde Bitcoin olmuş olur. Yukarı yönlü ani bir harekette ben zaten bir kısım almıştım, oradan da kar ediyorum zaten dediğimiz için bence iyi olur. Bunun için dikkat edin. Şu an kritik seviyelerdeyiz. Bu hafta böyle geçecek. Hatta bunun sonucuna varabiliriz. Artık düşecek mi çıkacak mı öngörebiliriz diye düşünüyorum. Herkes bir beklemede kalsın. Anlık hareketlere aldanmayın diyorum. Anlık aşağı indirip anlık yukarıya da çıkarıyorlar. Manipülasyon yapıyorlar. Bunlara da aldanmayın diyorum. Hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.